Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya karşınızdayım. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Yeni gelen bir ürünü tanıtacağım. Bu ürün profesyonel bir ürün. Zaten kutunun kendinde de profesyonel olduğu yazıyor. Yalnız e, öndeki logoyu şurada bir ufak logo yapmışlar. Burada da altı bin amper akünün tanıtımı yapılıyor. Bundan sonraki cihazlarımızda altı bin beş bin iki yüz amper daha ağırlıklı olacak akü olarak. Bunun da bilgisini vereyim. sekiz bin amper akü çıktı. Daha Türkiye'ye gelmedi. O geldiğinde onu da tanıtacağım arkadaşlar. Şu an biraz daha akü ağırlıklı çalışıyorlar. Çünkü yeni e, eski nesil aküler çabuk patlamaya başladı. Çok fazla deforme oluyor. Yeni akülerin daha sağlam, daha dayanıklı olacağını düşünüyorum. Çünkü ürünler de artık profesyonelleştikçe üç bin amper, iki bin beş yüz amper bize yetmeyecek. dört ve dördün üzerine çıkmaya başladılar. Zaten seçeneklerini de koyuyorlar. Yani sekiz bin amperde altı bin ampere düşürebiliyorsunuz. altı bin amperde de dört bin amper aküye düşürebiliyorsunuz. Bunun da bilgisini vereyim dedim arkadaşlar. Şimdi bu cihaz profesyonel. Daha önceki çektiğim matkapın arasındaki fark o duvar delme özelliğine sahip, beton delme özelliğine sahip. Bunda öyle bir özellik yok. Bu sadece vida atma, ahşap delme yerinde, demir delme yerinde kullanabileceğiniz bir ürün. Ee, bu cihazın ondan arasındaki tek fark o. Bir de işte açacağız. Onun kıyaslama videosunu da çekeceğim. Kıyaslama videosunda da detayları sizden paylaşacağım. Şimdi kutusunu açayım arkadaşlar bu cihazın. Arkadaşlar yine standart içinden çıkan belgelerimiz. Bunlar arkadaşlar fatura diye geçmiyor. Sadece garanti de değil. Size gelecek fatura garanti kapsamında. Bunları da sizden paylaşayım tekrardan. Cihazı bu şekilde. Arkadaşlar bunu gönderme sebepleri daha önceki videolarımda da bahsettim. Cihaz güçlü olduğu için cihazın sağdan veya sol taraftan fark etmiyor. Hangi taraftan olursa olsun deleceğiniz demirlerde, profillerde veya ahşaplarda bileğinizi güçlü olduğu için zarar vermesin, incirmesin diye, incitmesin diye özür dilerim. Bunu takmışlar arkadaşlar. Yani bunu taktığınız zaman daha rahat bir kullanım sağlıyorsunuz. Tabii çoğu insan kullanmıyor. Biz de kullanmıyoruz. Çünkü biz ufak vidalar attığımız için bizim çok işimize gelmiyor bu. Arkadaşlar diğer cihazdan bir önceki segmanların arasındaki her şey aynı. Yine sadece vitesi yok. Birden birinci vitesten kaça kadar yapmışlar? Arkadaşlar yine yirmi bir vites, bir de delme koymuşlar ekstradan. Ama hafifleştirmişler cihazı. Burada bir led koymuşlar. LED'in gücünü biraz arttırıp genişletmişler. Büyük bir ihtimal yansıması daha yüksek olsun diye. Karanlık ortamlarda çok işinize yarar. Yine aynı şekilde tutaç eskileri çok çabuk bükünüyordu. Bunu malzemeden çalmamışlar. Bayağı bir güçlendirip aynı zamanda logosunu basmışlar arkadaşlar. Bunu da hatta sabitleyeceğim şimdi.
Önceki elinde şu esneme yapıyordu. Bunda herhangi bir esneme, açılma yok ve tutaç kısmını çok iyi yapmışlar. Bayağı daha sağlam olmuş sağlamlık açısından. Ve iskelede e, yüksek yerde çalışırken bele takma, cebe takma konusunda arkadaşlar gayet iyi, kullanışlı. Yani ben çok kullanıyorum. O yüzden de cihazlarımın çoğunda takılı bu. Gayet de güzel bir cihaz. Şimdi akü üzerinde gücünü, sesini bir duyalım. Şu an birinci vites. İkinci viteste devir düştü. Ama sesi tamamen değişti. Biraz daha ses var. Birinci viteste sesi biraz daha azalıp devrimiz yükseliyor arkadaşlar. Onun dışında da cihazımız gayet küçük. Çok kullanışlı. Gitgide profesyonelleştikçe cihazlar küçülmeye başladı. Şimdi size elimizdeki bir köşebent üzerinde vida atmayı göstereceğim cihazın. Demirimiz biraz kalın olduğu için vidamız yandı. Arkadaşlar cihaz çok güçlü. Biraz fazla gidince kırdı. Gücü en yüksekti çünkü. Direkt kırdı vidayı. Daha büyük bir vida da denemek istiyorum. Daha güçlü. Buna gücü yetmiyor arkadaşlar. Bitti. Son nokta. Tabii ikinci vitesi alınca nasıl bir gücümüz olur? Yani bileği zorluyor. Çok güçlü bir cihaz arkadaşlar. Fazla zorlayamıyorum. Şu an orayı yarama yaptım da öyle rahatladım. Arkadaşlar cihazın gücü gayet iyi. Şimdi on üçe kadar açılıyor diye bir... Benim taktığım arkadaşlar on dörtlük uç. Yalnız arkasını ben biraz yontmuştum bunun. on üçe göre ayarlamıştım.
Bayağı. İkinci viteste deneyeceğim. Arkadaşlar bu cihazın daha demin size tutma kolu dedim ya. Bu cihazı ilk başta köşe benti bir yere sabitlemek lazım. Arkadaşlar bileğimi çok yorduğu için kullanacağımız destek kolumuzu taktık. Şimdi tekrardan demirimizi, köşe bentimizi sabitledik. Vidalarımızı atıyoruz. Arkadaşlar basıp kıracağım. Bu birinci viteste bunu yapıyor. Şimdi panel delme, yani aparat ucumuzu takacağız. Anahtar başlıklı. Şimdi bir de onu da deneyelim. Arkadaşlar bakın şu an gücü yetmiyor matkabın. Yani döndürmeye. Kendi kendine devreyi kesiyor. İkinci vitesi alıyorum. Bir de biraz daha güçlü olduğu için kırmadı ama yarama yaptı. Şimdi bu olmadı. Elimizdeki uç ne? Arkadaşlar büyük bir uç renderleyeceğim. Bu uç renderlediğimiz zaman vitesi mutlaka ikiye alın. Çok yüksekte delmeyin. Ne kadar destek tutarsanız tutun, matkabınıza veya kendinize zarar verebilirsiniz.
Arkadaşlar derdim ya on sekizlik ya yirmilik matkapla derdim. Zaten köşe bentin kalınlığı ortalama üçten beş milim arası. Tam emin değilim, ölçmedim. O civarda kalın bir köşe bent. kırklık köşe bent. Bu cihazla ilgili benim kendi yorumlarımı söyleyecek olursam, cihaz arkadaşlar eski ürün, yani Biat segmentine göre çok daha kullanışlı. Tabi diyorum ya, birçok videomda da bahsettim. Yeni ürün geliyor, tanıtımını yapıyoruz. Alın diye övmüyorum ama eskisinin ne kadar kötü olduğunu, yenisinin ne kadar iyi olduğunu deneyince görüyoruz. O günün şartında onu kullanırken daha iyi olduğunu, daha güzel olduğunu anlatmıştım. Çünkü onun bir üstü yoktu. Yani kendi markası içerisinde yoktu. Bu gelen üründe zaten kutuda direkt profesyonel yazdıkları için alıp da hem size daha iyi bilgi verebilmek, daha iyi anlatabilmek için zaten özellikle alıyorum bu ürünleri. İkisinin arasındaki farkı kendimce, elimde hissettiğime göre bu cihaz o cihazdan arasında en az yüzde kırk, yüzde elli daha profesyonel ve daha dayanıklı ve daha güçlü. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.